Değerli izleyicilerimiz, İstanbul Esenler'den sesleniyoruz. Aktif Keleşoğlu Halı Yıkama Fabrikası'ndayız. E, Halı Yıkama Fabrikası'nın sahibi Sayın Metin Keleşoğlu'ndan değerli bilgilerini alacağız. Buyurun birlikte izleyelim.
Ben bin dokuz yüz seksen dört e, Sivas, Sivas doğumluyum. E, yaklaşık iki bin birden beri bu halı yıkama sektörünün içerisindeyim. Temizlik sektörü olarak diyeyim size içerisindeyiz. E, bu bulunduğumuz yerde iki bin sekizden beri faaliyet gösteriyoruz. Kullandığımız fırçalar olsun, özel yapım fırçalar, kendimizin yaptırdığı hani e, tornacı bir arkadaş, hani tavsiyelerimizle yapılan makinalarımız olsun. Bunlar hepsi özel e, yapım makinalar. Bizim bir de şöyle bir özelliğimiz var. Tamamen hani emekle yapılan bir iş. Hani otomatik makineler alıp bu işi de biz gayet tabii yapabiliriz. Ama tabii onda e, bu kadar sağlıklı e, sonuçlar alamıyoruz. Yıllarca biz yaptırıp hani bu şekilde ilaçlar yaptırdık yıllarca. Hani dışarıdan aldık mesela, şöyle söyleyeyim. Ama son bir senedir kendimiz üretiyoruz. Çünkü hem e, kalitesi daha düşük geliyordu hem de e, yani bize verdikleri ilacın bir, bir, bir ilacı bir yerini tutmuyordu mesela. Hani oranlarını oynuyorlardı, karıştırıyorlar. En şu anda biz kendimiz e, deterjanımızı, şampuanımızı kendimiz üretiyoruz. E, getirilen deterjanın iki katı kalitesinde halıda kullanıldığı zaman e, halıdaki mikropları, bakterileri öldürüyor. Artı halı e, evde bir kere bile silinse e, ilk yıkanmış gibi tertemiz kalıyor. Bu kullandığımız e, deterjanın içerisinde kattığımız ham maddelerle alakalı. Baca temizleme olsun, haşere ilaçlaması olsun, koltuk temizleme, yorgan yıkama, yani bu tür şeylerin su deposu temizliği, biz bu kapsam olarak bunların hepsini kap- yapıyoruz yani. Ama şu anda tabii daha çok yoğun olarak halı yıkamaya yoğunlaştık. Şunu istiyorum sadece, e, verecek olan e, müşterilerimiz, hani e, seyircilerimiz bir kere e, halı verdikleri firmayı bir kere görmek istesinler. Bir de gör, görsünler yerlerini, nasıl, zeminde halılar nasıl yıkanıyor.
Değerli Bir İş Bir Patron izleyicileri, siz de ürünlerinizin sağlam ve kaliteli emek verilerek temizlenmesini istiyorsanız Aktif Keleşoğlu Halı Yıkama'dan ayrılmayın. Bir İş Bir Patron devam ediyor. Görüşmek üzere.